Şimdi yogada önemli olan birkaç tane prensip var. Bunlardan bir tanesi pozlarla zihin durumu. Ve bunu dengelemek için ikinci olarak nefes.
Evet.
Zihin pozları takip ediyor. Pozlar da özellikle omurganın açılması için bir yöntem. Özellikle bunun için geliştirilmiş bu pozlar. Tamamen bir iç disiplindir. Yogada doğru veya yanlış yoktur. Önemli olan vücudunu zorlamadan hareketleri yapabilmektir. Yani ille belli bir derece eğilmen, ille belli bir santim yukarı çıkman, ille bacakların arası belli bir santim açılacak gibi katı kuralları yoktur. Aslında aynı pozları zaman içerisinde tekrar tekrar yaptığınız zaman giderek hareketlerde ustalaşacaksınız ve zorlanma esnasında zihninizi o pozda tuttuğunuz zaman dengelendiğinizi hissedeceksiniz. İkinci en önemli konu nefes. Her hareketinizle beraber nefes alma ve nefes verme döngüsü içerisinde olmanız gerekiyor. Normalde burnunuz açıksa burnunuzdan derin nefes alıp yine burnunuzdan nefes verebilirsiniz. Ama burnu açık olmayan insanlar, mesela ben burnum deviyasyon nedeniyle çok randımanlı nefes alamıyorum zaman zaman. Ağzımdan da nefes alarak devam ediyorum. Dolayısıyla nefeste mümkün olduğu kadar hareketin ile paralel, hareketin içine girecek şekilde derin nefes alıp derin nefes vermek önemli.